Michelin yıldızı almak var.
Evet.
Yeşil yıldız var, değil mi?
Yeşil Yıldız'ı yeni çıkardılar.
Bir de tavsiye edilenler listesi var.
Bu, bu onları yeni çıkardılar.
Gayda girmek.
Hmm. Ta, Yeşil Yıldız, ben o Amerika'da benim zaten e, sıtkım sıyrıldı. Bu saçma sapan bir political correctness var. Doğrulama yeşil yıldız, doğaya bak şu bu. Onu istiyorlarsa böyle bu şekilde olmaz. Gitsinler köylünün evinde yesinler Ege'de.
Tabii.
Yani gerçek yeşil yıldızı görürler. Nasıl yiyor insanlar. Onu ciddiye almıyorum. Tavsiye daha girmeyen de girebilecekler falan. Bunlar bana...
Michelin yeşil yıldızı ciddiye almıyoruz.
Hayır, almıyorum.
Tavsiye listesine,
Bu da galiba yeni bir şey çıktı. Yani girebilecek olanlar falan.
o da garip değil mi abi? Tavsiye listesinde varsa adama yıldız ver.
O çok garip.
Futbolda U on yedi vardır ya, altyapı.
Ama sana bir şey itiraf edebilir miyim? Ben yıllardır Michelin'e bakmıyorum. Çünkü ciddiye almadım. Hatta bir yazım çıktı İngilizce olarak kendi Gastromondial sistemde. Tam bir arkadaşlık diye. İlk başta Michelin bana seksen altıda ciddi yemek yemeye başladığım zaman iyi bir arkadaştı ama o zamanki Michelin farklı bir Michelin'di. Sonra giderek değişti. İyi arkadaş olduğu için ona birkaç şans verdim. Fakat baktım Michelin bambaşka bir dünyalara girdi. Ölçütlerimiz de uyuşmuyor. Ben kendi gideceğim lokantaları Michelin'e göre seçmiyorum ama bazılarında Michelin yıldızı var. O yüzden hakikaten ben çoktan o defteri kapadım. Ben kapamışken o defteri birdenbire Türkiye'de <laughs> ortaya çıktı tekrar. Ama benim için bu yani hani ne bileyim otuz yedi sene önce ayrıldığım bir sevgilin olur, bambaşka yollarınız ayrılmıştır. Tekrar görüşürseniz belki bir merhaba dersiniz ama hiçbir şey ifade etmiyor.